Değerli Bakanım, değerli Yeminli Mali Müşavirler Odası yönetimi, değerli meslektaşlarım, değerli üstadlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, bu pandemi döneminde bu fiziki toplantılarımıza ara vermiştik. Ee, ama pandemi döneminde şunu da gördük ki çevrim içi toplantılar hayatımızın bir parçası haline geldi. Ve geçen yıl bu fiziki toplantıdan bir tane yapmıştık ve bu yılda yine bir fiziki toplantıyla sizlere temas etmeyi arzu ettik. Ee, üç beş dakikalık bir giriş konuşması yapmak istiyorum. Ee, on Şubat iki bin yirmi üç tarihinde derneğimizin olağan, e, genel kurul toplantısı seçimle yapıldı bu genel kurul toplantısı ve biz, e, yönetim kurulu olarak göreve başladık. E, görevi yine aramızda bulunan Fatih Yılmaz hocamızdan devraldık ve yönetim kurulu olarak da elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. E, on Şubat tarihinde yapılmıştı genel kurulumuz. E, müziğin sesini kısabilir miyiz? Evet, çünkü ses, e, yankılanıyor. on Şubat tarihindeki genel kuruldan önce altı Şubat'ta Kahramanmaraş'taki yıkıcı depremin etkisi yaşanmıştı. Yönetim kurulu olarak, e, bu olağan genel kurulu erteleyip ertelenmemesini tartıştık. Ancak hayatın olağan akışında biz genel kurulumuzu tarihinde gerçekleştirip göreve başladık. Göreve başlar başlamaz komitelerimizi oluşturduk. Bunların birkaç tanesini saymak istiyorum. Sirküler uygulamasını başlattık, makale uygulamasını başlattık. İFAK bültenlerini tercüme edip sitemize yüklemeye başladık. Bunların hepsinde başarılı olduğumuzu söyleyemem. Bir kısmını yapabildik, yapamadıklarımız oldu. Ee, özellikle İFAK'la ilişkilerimizde Dış İlişkiler Komisyonumuz aktif olarak görev aldı. Nevin Güneş, Arif Ayluç Tarhan ve son dönemde İzmir temsilcimiz Gamze Dostsever de bu İFAK Dış İlişkiler Komisyonu'na dahil oldu. Ve oradaki bütün etkinliklere neredeyse yüzde yüz katılımla iştirak ediyoruz. Aylık yönetim kurulu toplantılarımızı hiç aksatmadan devam ettiriyoruz. Ee, rutin toplantılarımızı ayda bir yapıyoruz. İhtiyaç olması durumunda on beş günde bir ya da haftada bir bu toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz.
Son iki yılda K G K eğitimlerinde rekor bir, e, katılımcı sayımız oldu. E, yılın son çeyreğinde Ekim, Kasım, Aralık aylarında K G K eğitimlerini gerçekleştiriyoruz. Enflasyon muhasebesi bir fırsat oldu derneğimiz için. E, yirmiye yakın ücretli eğitim gerçekleştirdik. Bu eğitim ücretlerinin tamamı gelirimize irat olarak kaydedildi. Yine benim için önemliydi. Ee, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde TİMUD'u temsilen, e, Robert Kolej'de derneğimizi ve mesleğimizi tanıtan bir sunum gerçekleştirdik. Geçen yıl Eylül ayında TİMUD üyesi Üstadımız Vahap Adıyaman'ı Y M M Oda Başkanı olarak konuk ettik ve bundan önceki toplantımız yine fiziki son toplantımız buydu. Ee, on Şubat iki bin yirmi dört tarihinde İzmir Ticaret Odası ve İzmir S M M Odası'nın birlikte organize ettiği enflasyon muhasebesi sunumunu gerçekleştirdik. Ee, bu seminer sayesinde İzmir'de Gamze Dostsever'le tanıştık. Onun heyecanı, isteğiyle de, e, dernek tarihimizde bir ilk olarak İstanbul dışında İzmir temsilciliğimizi açtık. on Mayıs iki bin yirmi dörtte Sürdürülebilirliğin Geleceği ve Muhasebe Uygulamaları Kongremizi gerçekleştirdik. Yine bu kongreye de İstanbul Y M M Odası bize salonlarını açtı. Sadece kongre için değil, bizim aylık seminer toplantılarımızda da İstanbul Y M M Odası bize salon tahsisinde bulunuyor. Ee, Vahap Başkan'a bu nedenle teşekkürlerimi yönetim kurulu adına iletiyorum. Ee, Sürdürülebilirlik Kongresi ile ilgili dijital kitapçığımızı hazırladık ve web sayfamıza yükledik. Ee, bu web sayfamızdan arzu edenlerin, e, kullanımına sunulmuştur. Ee, geçen yıl sanal ofise geçiş için böyle bir öneriyi değerlendirdik yönetim kurulunda. Ancak bu kabul edilmedi. Çünkü sanal ofise geçersek derneğin kurumsal yapısı zedelenir görüşü ağır bastığı için, e, bunu rafa kaldırdık. Eylül iki bin yirmi dörtte belki de ilk defa sürdürülebilirlik eğitimini gerçekleştirdik. Yine ücretli bir eğitimdi.
Ee, yedi sekiz Şubat iki bin yirmi beşte Yapay Zeka ve Muhasebe Mesleğinin Geleceği Kongresi'ni düzenledik. Ee, ki zaten çoğu üyemizle İzmir'de birlikteydik. Bu kongre için biz beş yüz adet yaka kartı bastırmıştık ama hiçbirini dağıtamadık. Çünkü katılımcı sayısı beş yüzün çok üzerindeydi. Ses getiren bir kongre oldu. Tüm Ege bölgesinin oda başkanları ve temsilcileri bu kongrede yer aldı. Ee, Gamze Hanım'ın liderliğinde Brain Team ekibine buradan da teşekkürü bir borç bilirim. kırk kişi jilet gibiydiler, her an hazırdılar ve, e, bütün konukları havaalanından alıp tekrar havaalanına bırakma hizmetini bile eksiksiz bir şekilde yerine getirdiler. İzmir'deki kongrenin dijital kitapçığı tamamlandı. Bunu bu ay ya da en geç önümüzdeki ay yine web sitemizde yayınlıyor olacağız. Ee, Mart iki bin yirmi beşte TÜRMOB Başkanlar Kurulu'nun, Kurulu'nun iftar yemeğinde yine TMUD'u temsil ettik. altı Nisan iki bin yirmi beşte Eskişehir'deki Muhasebe, Finans ve Vergi Zirvesi'nde yine TMUD adına bir sunum gerçekleştirdik. Ee, sizlere sadece yaptıklarımızın küçük bir bölümünden ana başlıkları aktarmak istedim. Hedeflerimiz de var. Bu hedeflerimizin içinde TMUD Akademi'yi kurmak var, eğer gerçekleştirebilirsek. Ee, bugün üç adet yeni temsilciliğin duyurusunu yapacağız. Bursa, Gaziantep ve Denizli için bu, e, meslektaşlarımız talepte bulundular. Biz de İzmir temsilciliğimizden çok olumlu sonuç aldığımız için bu üç ilde de temsilcilik açma ve onları görevlendirme kararını bugün kendilerine tebliğ ediyor olacağız. Ekim ayında muhasebe tarihi ve uzay muhasebesi ana temamız bu. Henüz duyurusunu yapmadık. Gaziantep'te bir kongre yapmayı planlıyoruz. Gaziantep temsilcimiz bu konuda bize biraz ayrıntılı bilgi veriyor olacak. Sözü uzatmadan ben sadece programda şöyle bir değişiklik oldu. Ana konuşmacıya söz vermeden önce İzmir temsilcilerinin sertifikalarını ve temsilcilik belgelerini verip onlara kısaca bir söz verdikten sonra, e, çünkü içlerinden ayrılmak durumunda olanlar var uçak biletlerinden dolayı. Ben faydalı ve keyifli bir yemek olmasını diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.